Hatay'ın Arsuz ilçesinde sağanak ve kuvvetli rüzgar hayatı olumsuz etkiledi. Arsuz ilçesine bağlı Arpa Çiftlik Mahallesi'nden geçen dere yatağının taşmasıyla narenciye bahçeleri zarar gördü.
Ve sönmedi. Köprü sağlam mı acaba?
Avcılar Suyu Mahallesi'nde bir köprü yıkılırken Arsuz Çayı'nda demirli bulunan 6 balıkçı teknesinde maddi zarar oluştu.
Burası Yukarı Avcılar Suyu Köyü. Gece yağan sağanak yağışlar nedeniyle şu an
Arsuz Belediyesi ekipleri gece boyunca trafiğe kapanan yolları ve su taşkını yaşanan dere kenarlarında tahliye işlemleri yaptılar. Tarım arazileriyle cadde ve sokaklarda su tahliye işlemleri sürüyor.